FenoDr programımızın üçüncü konuğu Seher Sena Elagöz.
Biz dört kardeşiz. İki kardeşim benim Amerikan vatandaşı. Ben Sivaslıyım. Ben bir sosyal medya maymunu daha diye bir yorum geldi bana.
Değil misin?
<laughs> Şey, maymun mu falan diye.
<laughs>
İnsan ne de üzülüyor. Sosyal medya maymunu ne yani? Hani öyle yani ne diyebilirim? <laughs> Buna nasıl cevap verebilirim bu soruya <laughs> diye.
Böyle hepimizin böyle zorla karşısına çıkan o çocuk. Hepimiz böyle o çocuğu gördük, görmeden duramadık böyle bir.
Benim anladığım kadarıyla o kişi...
Lan kandırıldık.
Ama ben hala...
Yıllarca boşuna soyduk biz insanları burada.
Ne?
Bizim Türkiye'den bir doktorun böyle seni Amerika vizesi olarak görmesi hoşuna gider mi? Motivasyonum gitti.
Ben çok, ben çok mu konuşuyorum?
Orasını bipleyeceğim. Patlıyorsunuz, zor tuttum ben kendimi. Siz patlıyorsunuz, oraya dönün dedim, bulut böyle.
Gösterip bana direkt şey dedi, e, yurt dışıyla videolarla ilgilenmiyoruz.
FenoDr programımızın üçüncü konuğu Seher Sena Elagöz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Öncelikle hem burada Tıpfak ailesiyle beraber olmak hem de bu programın birinci ve ikinci programlarında Doktor İlayda ve Doktor Bulut, Bulut'tan sonra <laughs> burada olabilmek.
Doktor Blood.
<laughs>
Ben de mermi gibiyim, sıkıntı yok.
Doktor Bulut. <laughs>
Amerika'dan sonra bir
Şivem kaydı biraz. Onlardan sonra burada olabilmek çok çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
ya program program çekimi için Amerika'dan geldi. Gerçekten teşekkür ederim.
Yol çok uzundu. Biraz tabii sıkıntılar oldu.
Uçak masraflarını karşıladık değil mi?
Hmm.
Prodüksiyon bayağı iyi.
Yani işte Balat'ta kaldırıyoruz arkadaşlar, böyle her yer Amerika değil, yapacak bir şey yok. Ben numaram.
Daha güvenli. Daha güvenli. Çok çok beğendim. Çok güzel.
Çok güzel. Öncelikle kameraya yaklaşıp bir kendini tanıtır mısın seni bilmeyenler için?
Tabii ki. Ben Doktor Seher Sena Elagöz, Kocaeli Üniversitesi iki bin yirmi iki mezunuyum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sivas'ta doğdum. Şu anda mezun olduğumdan beri bir buçuk iki yıl geçti. Amerika'da asistanlık yapmak için çalışıyorum. Dahiliye asistanlığı için. Bakalım neler olacak. Sizlerle tanışmaya memnunum.
Hoş geldin tekrardan. Şey gibi olmadı mı? İzdivaç gibi olmadı mı böyle?
<laughs> Taliplerimi, taliplerimi falan.
Sivas'tan, Sivas'tan geldim. Bilmem, Burcum falan. <laughs>
Sivas'ı da vurgularsak falan.
Aa, harbi Sivas'ı bir anda çıkardın ya bir anda.
<laughs>
Aa, Kocaeli'den sonra.
Evet ya, benim bir de şöyle garip bir şeyim var. Biz dört kardeşiz. İki kardeşim benim Amerikan vatandaşı. Ben Sivaslıyım.
Amerikan vatandaşı.
<laughs> Evet.
Aa, onlar doktor mu yine?
Birisi doktor, bir mühendis.
Biri doktor.
Hı hı.
Peki referansı ve bir şey yarıyor mu?
Şöyle, Amerika'da doktorluk yoluna giren ailemizde ilk kişi benim. Büyük abim henüz daha o yolu benim için e, açmadı. Ben oraya yolu açıyorum. Doktor olan abim bana o yolda destek oluyor.
Instagram'da fenomen olma olayı nasıl oldu? Hangi içeriğin tuttu? Neyden sonra daha bir böyle insanların karşısına çıkmaya başladın? Amerika belli başlı böyle bir şey oldu. Ama böyle çektiğim bir içerik illaki vardır.
Aslında şöyle, benim tutan bir videom, hani böyle bir serim olmadı henüz. Böyle deniyorum hala onu. Ama tutan videolarıma bakarsam genelde şunu görüyorum. İnsanların Amerika'daki yaşamı daha çok merak ettiğini görüyorum. Ben çıkarken işim Amerika'daki doktorluğu biraz anlatmaktı. Çünkü e, ben kendim sınavlara hazırlanırken çok fazla önümde bakıp da görebileceğim bloglar yoktu.
Daha çok yabancı bloglar vardı ve ben çok hata yaptım bu yüzden, süreci bilmediğim için. En azından dedim ki ben bunları anlatırsam eğer belki benden sonra düşünenler hem bu hataları yapmazlar hem de benim de her zaman böyle bir sosyal medyaya girme aslında isteğim vardı, hevesim vardı. Sonrasında girdim ama böyle işte Amerika'daki doktorluktan ziyade Amerika'ya gittiğim zaman oradaki yaşamı göstermem çok tuttu. Mesela en izlenen videolarımdan biri, yani çok fazla izlendiklerinden değil ama çok fazla izlenen videolarımdan birisi Amerika'da çamaşırhaneleri anlattığım video. Oradan mesela şey linci gelmiş işte, Amerikanlar çok pis. İşte herkes aynı yerde çamaşırını yıkıyor falan diye. Hani yoksa benim böyle aslında Amerika'daki doktor e, şeylerim falan da hani hikayem, benim internliğim, benim karar verme sürecim, bunlar da çok izlenen videolar ama insanlar daha çok Amerika'daki hayatı merak ediyor aslında.
Okurken de mi Amerika istiyordun?
Yok, hiç istemiyordum. Yani ne yalan söyleyeyim, hiç istemiyordum.
Hı. Neyden sonra oldu bu?
Bizimkilerin e, gitmeye karar vermesinden sonra oldu. Ben dönem ikide ablam bana diyordu işte biraz hani bakabilirsin U S M L E çok güzel sınavlar, hani kolay sen geçebilirsin falan diye. Bu arada çok kolay değil. E, ama sonrasında ben dördüncü sınıfta <laughs> ama ben yaptım falan.
Ama ben yaptım.
Ama dördüncü sınıfta bir okulumun projesiyle Harvard'a gitmiştim ben. Orada birazcık daha böyle Amerika'yı görünce dedim ki aslında çok güzel bir yaşam olabilir burada, yapabilirim. Ama döndüğüm zaman ailem hem en küçük çocuk olmam e, vesilesiyle hem de kız çocuklar olmam vesilesiyle e, dediler ki biz seni Amerika'ya tek başına göndermek istemiyoruz. Ben de vazgeçtim. beş ve altı boyunca TUS çalıştım. altının ortalarında benim abilerim gitmeye karar verdiler. Onlar öyle olunca gittiğince ben dedim ki en azından birileri var orada. Ben şu an denemezsem bunu yıllar sonra çok pişman olacağım. Çünkü benim kafamda hep şey vardı. Asistanlığı belki yapıp giderim falan vardı. Ama ya her zaman zor olacaktı bu yol. Hiçbir zaman kolay bir yol değil. O yüzden ne kadar erken alırsam bunu o kadar iyi dedim. Ama sonunda belli değil şu an. Bakalım nasıl olacak.
Peki şu an bulunduğun nokta tam olarak ne?
Şu an bulunduğum nokta şöyle, ben sınavlarını aldım. Orada E C F M G Certified olarak geçiyorsun sınavları aldın ve orada denkliğini aldığın zaman. Ben o sınavları aldım. sekiz ay kadar da bir Amerika tecrübem var. Bunun beş buçuk ayı Harvard'ın hastanesinde ve iyi hastanelerde yaptığım stajlar oldu. Bununla beraber de bu sene MEÇ'e başvurdum dahiliye asistanlığına. Ancak bu sene olmadı. Seneye bir daha başvuracağım. Bu sene olmamasının sebeplerinden de birazcık kendime aslında bekliyordum olmamasını da. Hani biraz denemek için girmiştim bu sene kendime. Seneye de bir daha deneyeceğim. Bakalım neler olacak, beraber göreceğiz.
Şey, TUS'ta başarısız olunca ben
<laughs> altı ay sonra bir daha anne. <laughs>
geçemediğin sınavdan sonra ya, denemek için girdim.
Aynen.
Hani <laughs>
Katılmak da eğlenceliydi falan. Bu süreci yaşamak da çok güzeldi.
yolda eğlenin arkadaşlar <laughs> gerçekten.
Dolar çok eğlendirmiyor. Dolar çok eğlendirmiyor ama. <laughs> Çılır.
Şimdi eee, Kocaeli Üniversitesi'nde geçenlerde de orada beraber karşılaştık, güzeldi. Kocaeli kampüslerinden sonra Amerika'daki üniversitelerle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, şöyle Kocaeli candır falan <laughs> diyor. Ben Kocaeli'yi çok seviyorum. Üniversitemi de çok seviyorum. Bizim sadece tıp fakültemiz e, kampüsün dışında. Hastanemizin yanında. O yüzden bizim çok bir kampüs hayatımız olmuyordu.
İşte Bulut Dağ'da kampüs.
<laughs> Dönem birde böyle şey hatırlıyorum yani, hani arkadaşlarımızla kafede buluşmak için öğle arası koştur koştur böyle kampüse indiğimizi ve böyle beş dakikada hani oturup sonra tekrar koştur koştur fakülteye gittiğimizi hatırlıyorum. Biraz böyle hani uzak oluyor fakültemizle kampüsümüz.
E, Amerika tabii hani çok daha güzel bir yaşam oldu benim için. Hani en azından üniversiteleri, e, kampüsleri, o tarz bir yaşam sorarsan evet Amerika daha güzel ama e, şeyi de insan özlüyor yani hani gittiğin zaman e, buradaki ortamı, buradaki arkadaşlıkları bulamamak da ayrı bir şey. Bu arada kongreden söz açılmışken gerçekten çok güzel bir kongreydi. Elinize sağlık. Ben Kocaeli'de çok kongre gördüm ama bu kongre gerçekten çok güzel bir kongreydi.
Bayağı bir kısmına katıldı. En son sadece İlayda çıkacak diye geldi. İlayda'dan sonra bir hocamızı daha dinledi. Böyle akşam galaya gittik. Hala böyle yakı şeyiyle gelmiş. Ben kongreye geldim böyle. Hani...
Sonlarına katılabildim birazcık. Evet öyle şey oldu ya. Özür dilerim ama e, ya benim de biraz hani altı ay sonra gittiğim için Kocaeli yoğun geçti ama çok güzeldi ya gerçekten.
<laughs> Ya zevkliydi. Instagram sürecinden bahsedeceğiz biraz da. Sürekli Amerika'ya da dönmeyelim. Herkesi bu arada öneriyor musun? Böyle Amerika'ya gelin diye. Şimdi Instagram içeriklerinde de sonra hani şey demesinler, FETÖ'cü bilmem ne <laughs> falan demesinler.
Ya belli başlı eyaletler var. Pennsylvania'ya gidin demiyorum mesela. <laughs> Ama şöyle Amerika'ya ben gelin kesinlikle kimseye demiyorum. Yani öyle bir önerim de yok zaten. Çünkü dürüst olmak gerekirse atılacak taşa değer mi bilmiyorum. İnsanlar için de çünkü herkes için farklı şeyler. Ben kendimi birazcık şanslı hissediyorum bu konuda. Çünkü kardeşlerim orada, ailem orada. E giden doktorları da görüyorum. Aslında hem yolda çok zorluklar çekiyorlar. Bizim böyle işte beraber kurduğumuz komüniteler var. Hani Turkish American Physicians gibi. Ve orada hani görüyorum insanların hepsi çok zorlu yollardan geçiyorlar. Ben de öyle. Şu an son iki yılım hayatımda belki böyle biraz güzel göstersem de aslında en kötü geçen iki yılımda. Çünkü hem benim için çok zorlu geçiyor sınavlar, hem sürecin belirsizliği çok yoruyor ama bununla beraber hani ben her kimsenin de vebaline girmek istemem hayatıma. O yüzden kesinlikle öneriyorum diyemem. Yolun sonunda güzel şeyler bekliyor ama yol çok zorlu. O yüzden hani tavsiye ediyorum diye bir şey söyleyemem kimseye. Ama isteyen varsa yardımcı olurum.
Güzel. Instagram'da Amerika paylaşmaya başladıktan sonra abla bize iPhone getirir misin? <laughs> Hani veya şu bir şey isteyenler illaki vardır.
Çok mu?
Bunlara nasıl yaklaşıyorsun?
Açıkçası ben direkt şöyle diyorum. Hani benim zaten bildiğim kadarıyla bu. Ben illegal işlerde de hiç iyi değilimdir. Böyle bir şey getiririm birine kesin yakalanırım. Yani hani yüzüm gözüm kızarır. Hiç böyle belli yani saklayamam da. O yüzden de şey falan derim. Hani ben buna, bunu istedikleri zaman insanlara ya hani üstüne kayıtlı olması gerekiyormuş. Zaten kişi sayısı sınırlıymış. Ben ablacığım getiremem ya da işte arkadaşım canım benim ben getiremem işte falan diyorum ki gerçekten de öyle düşünüyorum. Bu konuda biraz korkuyorum açıkçası. Hani zaten hani Amerika'da her şeyi mimliyorlar. Bir de diyorum ki buradan mimlenirsek Allah zaten işimiz yaş.
Evet. Şey kardeşim biz de eşek sırtında getirmiyoruz. Bunları <laughs> getiremem tabii ki.
<laughs>
Instagram'da ilgili içerikler çekmeye başladıktan sonra bu şaka bir yana şey yapanlar oldu mu? Hani siz vatanı zaten sevmiyorsunuz, giden tayfasınız, hainsiniz. Oluyor mu?
Aslında ondan çok yüksek bir linç bekliyordum. E, Ama henüz o linci yemedim. Yani hani e, aslında linçten de artık korkmuyorum. Yani çok büyük bir linç yemememe rağmen başta bir korkmuştum linçten. Bir tane bir yorum geldi bana. İlk böyle Amerika'da doktor olmakla alakalı bir şey attığımda. İşte ülkesini, ülkesine üç beş kuruş fazla paraya e, değiştiren bir sosyal medya maymunu daha diye bir yorum geldi bana. Ve ben daha o zamanlar böyle iki K falan takipçideydim. Hani böyle şimdi de hani yirmiye yakın ama hani o zaman ikiydim. Daha yolun çok başındaydım. Ve o zaman böyle şey hissetmiştim. Hani okuyunca dedim ki ya ben zaten bunu bekliyordum. Niye üzüldüm, niye düştüm falan oldum. Ama sonra insan ne de üzülüyor. Sosyal medya maymunu ne yani hani.
Yani.
Ve sonra ben böyle bunu paylaştım story'imde.
Biraz gergin misin?
<laughs> Şey maymun mu falan diye.
<laughs>
Ama ondan sonra ben onu story'imde paylaştım. Ona da şey diye cevap verdim. Sosyal medya maymununa kadar ciddiyetle cevap verecektim ama orada cevap vermedim falan dedim. Ben de böyle şeyimdir. Hani cevap veririm falan filan. Altına bir yorumlar geldi benim takipçi arkadaşlarımdan. Hani böyle işte e,
Hı. Şeyin var böyle falan kitlesi var.
ya ben çok bilmiyorum ama sevildiğimi düşünüyorum. Ve gerçekten hani ben de bu desteği hissediyorum. Hani gerçekten sevdiğim de bir şey bu. Altta bir beni savundular. Ondan sonra herkese böyle güzel şeyler yazdılar. Niye böyle diyorsun, şöyle böyle falan. Baktık çocuk artık işin içinden çıkamıyor artık kimdiyse. Ablam şey yazmış. İç, içeri girmiş işte sensin maymun falan diye. Ablama dedim ki girme o işe, sileyim yorumu. Ablam yorum yapınca sildim. Çünkü dedim ki yani biz girmeyelim aile olarak en azından hani sen önemsediğimizi belli etme bu kadar.
Hı.
Ama onun dışında henüz daha o linci yemedim. Vatan hainliği lincini. Çünkü ya şöyle düşünüyorum. Evet, ülkemiz bizi okutmak için emekler veriyor ama bu emeği biz de veriyoruz.
Ya gelen gelen yorum için fikriniz çok tatlı hoş da hani size gelen bu kötü yorum ben iltifat <laughs> iltifat olarak bu kötü yorumu.
Yani e, maymun kısmı biraz <laughs> hoşuma gitmedi açıkçası. Sosyal medya ne bileyim başka bir şey dese belki hani ama.
Siz et falan da yemiyorsunuzdur şimdi.
<laughs> Öyle yani diyebilirim. <laughs> Buna nasıl cevap verebilirim bu soruya <laughs> diye. Yani e, hani hoş değil çünkü insan şey hissediyor. Vatan hainliği çok ağır bir tabir. Hani ben neden vatan haini oluyorum ki? Hani ben hayallerim peşinden gittiğim için vatan haini olmamalıyım.
Peki bir gün dönecek misin ülkeye? Yoksa temelli mi gitmeyi düşünüyorsun?
Aslında şöyle, e, ben Amerika yoluna çıkarken şey düşünüyordum.
Şey terliyor biraz peçete ama.
Of falan. <laughs> Aslında gittiğim zaman şey düşünüyordum. Orada hayatımı kurduktan sonra neden döneyim ki? Hani tamam burayı çok seviyorum gerçekten ama orada çünkü çok güzel çalışma koşullarım olacak, hayatım güzel olacak. E, istediğim her şeye ulaşabileceğim bir yerde olacağım ve ben hani dünyayı da gezebileceğim, istediğim zaman ülkeme gelebileceğim diye düşünüyordum. Ancak şu iki yıldır bu gidiş gelişlerimde her geldiğim zaman hani altı ayda bir gidip geliyorum turist vizesinden dolayı. Her geldiğim zaman her sevdiğim insanın hayatında çok fazla gelişme olmuş ve ben bunların hepsini kaçırmışım. Biraz bundan dolayı böyle şeyim. İleride bir gün dönersem sırf böyle hani sevdiklerimle daha fazla beraber olabilmek için dönerim ama e, hani ülkeme faydalı olabilmek de tabii ki çok isterim. Benim mesela orada tanıştığım hocalardan da yurt dışına gidip de ülkesine çok faydalı olan insanlar var yani. Hani o yüzden vatan hainliğini kabul etmiyorum. <laughs>
E zaten temelde bizim hepimizin beklentisi şu yönde. Yaptığımız işlerde de genelde şuna dikkat ederiz. Yurt dışına gitse de arkadaşımız destekleyeceğiz. Burada da kalsa destekleyeceğiz. Gitti diye kimseye hain de diyemeyiz. Kaldı diye vatanını seviyor da diyemeyiz. Burada önemli olan şu: gittikten sonra gerçekten böyle ülkeyi kötüleyen dengesiz bir kitle var. Biz de bunlarla zamanında savaştık. Seher asla böyle bir insan değil zaten. Yani bu gittikten sonra buraya gerçekten hain diyebileceğimiz kitle o kesim. Gidip buraya sürekli sallayan bir kitle var. Bir de gidip oradan buraya da düşünen, oradan buraya da ne yapsam diye düşünen bir insanlar var. Gidip de bu insanları da üzmemizin çok bir mantığı yok zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Özeti bu değil mi biraz daha?
Evet evet kesinlikle bu. Yani hani ben de aynı şekilde düşünüyorum seninle. Ee, yani bu konuda da artık kendimle de ilk başta yola çıkarken bundan hazırdım hani bu linci yemeye ama insanlar galiba bu söylediğin hissi ben de çok kendimde gördüğüm için geçirebildim ki bu konuda henüz o kadar linç yemedim. Yani o yüzden mutluyum.
Ya çok güzel bir şey. Şimdi Bir gün sosyal medyadan tanıştığımız bir doktor vardı. İngiltere'de kendisi. İngiltere'de şey yapıyor. Doktor olmayı sezon başında biz doktorluğa yöneltelim diye bir şeyler yaparken doktor olmayın asla vesaire diye konuşuyor. Ardından en son beni de sinirlendirdi. Doktor olmayın, Türkiye'de doktorluk mu yapılır, salak mısınız bilmem ne. Ekstra yaptı, böyle bir dansçılık vardı. Dedim gerizekalı madem öyle gitseydin dansçı olarak İngiltere'ye, bak bakayım alıyor muydu seni?
Canım aynen.
Hani doktorluğu kullanıp da gitmek bu yönden çok kötü.
Evet.
Böyleleri de var. Ama senin arkadaş ortamında böyle böyleleri yok. Ha, şimdi arkadaş ortamında <laughs> Seher'in öyle bir isim var ki böyle hepimizin böyle zorla karşısına çıkan o çocuk. Hepimiz böyle o çocuğu gördük, görmeden duramadık böyle bir. Herkesin korkulu rüyası oldu. Sen bahsetmek ister misin?
Ee, Benim anladığım kadarıyla o kişi Berk diye düşünüyorum. Çünkü TUS'un kara kutusu.
<laughs>
<laughs> Ya şöyle, e, Berk çok tatlı bir insan. E, Berko Pota Instagram ismiyle de. Ben onu aslında iki yıl öncesinde ilk TUS birincisi olduğu zaman, önce TUS üçüncüsü oluyor bu arada ve sonra tekrardan geliyor, kesintiyle TUS birincisi oluyor. Öyle bir çocuk yani. Ve sonrasında ben Instagram'dan, e, ilk başta onu Twitter'dan görmüştüm. Hem TUS puanını paylaşmıştı hem U S M L E Step iki puanını paylaşmıştı. Ben de o zaman yola çok daha yeni bir girmiştim Step one'a. E, daha yeni çalışıyordum. Onu görünce dedim ki ya ben çok takip edeyim, hani bir şeyler biliyor. O zaman Berk bir hesap açtı, kapattı. Sonra ben Step bir, Step iki geçtikten sonra ben hesap açtım. Sonra biz Berk'le tanıştığımızda Berk de diyor ki ben senin hesabını gördüm. Ben neden yapmadım bu işi, bu kız yapmış diye, hatta hasetlendim sana dedi.
Oo.
Sonra biz böyle konuştuk dedi. Boston'da tanıştık biz Berk'le.
Peki hangi bölümü seçeceksin?
Dahiliye.
E tam hasta muayene ederken soyunmuyorlar mı bunlar? Tişörtün üstünden falan mı dinliyorlar?
Evet, genelde tişörtünüzden dinliyorlar bu arada.
Tişörtün üstünden dinliyorlar.
Aynen.
Aa.
Ben onu çok karşılaştım bu arada. Inpatient rotasyonları özellikle hastanede. Önlükleri var. Önlüklerde yine içine sokabiliyorsun hani stetoskopu ama özellikle polikliniğe geldiği zaman çoğunlukla üstten dinliyorlar. Çok böyle e, tişörtlerini sıyırdıklarını görmedim.
Üstten dinliyorlar.
Evet.
Peki stetoskoplar vesaire aynı mı?
Benimkisi buradan götürdüğüm stetoskoptu. Yani şey olur ya, böyle çok duyamazsın, hmm, çok güzel duyuyor.
Etki etmiyor mu ya tişörtten?
<laughs> Onlar da olduğunda oldu arada. Evet hocam güzel duyuluyor falan oldu ama hani genelde duyul-, duyuluyordu yani, sıkıntı olmuyordu.
Etki etmiyor mu tişört?
Ya illa ki kışır kışır ettiği zaman oluyor ama tutuyorlar hani ve net bir şekilde koyuyorlar. Çok da fark etmiyor aslında.
Lan kandırıldı. Türk sayısı nasıl?
Çok fazla. Ya ben özellikle Boston'da çok fazla gördüm. Bu arada hani, e, şey olarak değil, eğitim olarak göç eden de çok fazla var. Boston'da işte M I T, Harvard oralarda ve oralarda research yapan çok fazla Türk var. Bunlarla beraber hani mesela tamamen göç etmeye gelmiş, Uber yapan ya da işte ne bileyim DoorDash yapan, Amazon yapan, hani bunları yapan da çok fazla Türk var.
Hı.
Çok çok fazla var gerçekten ve hatta WhatsApp grupları da var. Ben onun da içindeyim. <laughs> Orada da böyle şey falan konuşuluyor yani işte, e, çiğ köfte yaptım, işte şu kadardan kilosu satıyorum, baklava yaptım kilosu şu kadardan satıyorum falan muhabbetleri de dönüyor.
Orada bizim çok böyle ünlü hocalarımız da var. Hani bunlarla tanışma imkanı buldun mu?
Henüz bulmadım. Çok böyle bir bağlantı kurabileceğim isimler de olmadı açıkçası onlarla. Ama yine bunlar o hocalar gibi çok ünlü hocalarımız daha var. Ee, Gökhan Otomişligil, Mehmet Furkan Burak gibi. Benim onların yanında tanışmışlığım ve onlarla staj yapmışlığım oldu. Onlar da yine çok kıymetli hocalar. Ee, ama onlar için söylediğiniz hocalarla henüz tanışmadım.
Evet, Türk Birliği var mı orada bir? Türkler birbirini koruyor yani.
Var. Kesinlikle var. Ya bu arada şey de var. Bence bu bir insight bir bilgi yani. Hani biraz böyle bizim Türklerde şey de olur ya, işte ben iyi bir yere geldim, ben kalayım burada. Hani sanki orada kontenjan birmiş, e, ve ikinci kişi gelirse onu kovarlarmış gibi bir şey var. Bence o var yani. Kimse kusura bakmasın. Ama birlik olduğumuz da var. Yani birlik olarak bizim çok güzel STEP diye bir kuruluşumuz var. E, Society of Turkish American Physicians diye. Orada mesela hani birbirimizi desteklediğimiz bir platform da var. Yani insanların aslında bu iyiliğine göre. Hani sen destek olmak istersin, seçersin.
Son olarak şimdi oraya gidiyorsun. Artık tamamen buna karar verdin. Orada da de-, oradan bizim ülkeye yönelik çalışmalarına devam edecek misin?
İnşallah yapacağım. İstiyorum. Yani, e, ben zaten şu an, e, biraz şey içindeyim. Sisteme kendimi alabileyim.
Hı hı.
O, o kurum içerisindeyim. Sisteme kendimi alabildikten sonra birazcık daha ben yoluma bakabileceğim. Şu an kendimi kabul ettirme çabasındayım aslında bakarsan.
Hı hı.
Ama ondan sonra birazcık daha faydalı işler yönüne yönel-, yönelmek istiyorum.
Bir de merak edenler için şuraya doğru özellikle şimdi gittikten sonra çalışma vizesi mi alıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Evet.
Bunu, e, vatandaşlık alabiliyor musun? Orada ne kadar süre ne yapman gerekiyor? Bu gelecek çünkü.
Evet, kesinlikle gelecek.
Gelmeden burada cevaplasan daha iyi olur.
Aynen. Şöyle, genelde asistanlık programı bize J bir denen bir vize sponsoru oluyorlar. Bu vize sponsoru size çalışma izni veriyor ama vatandaşlık iz-, izni vermiyor. Ya J bir ya da, e, H bir B diye iki vize türü var çalışma için. İkisinde de vatandaşlık alamıyorsunuz ama H bir B'den Green Card'a geçiş yolunuz var. Eğer isterseniz de direkt Green Card alabileceğiniz başka bir yol var. Mesela evlilik falan diye ben başlamışım. Mesela Amerikan vatandaşı bir evlilik yaptığınız zaman da bir Green Card gelebiliyor. Green Card'dan sonra vatandaşlık hakkınız doğuyor. Ama Green Card'a kadar diğer vizelerle vatandaşlık hakkınız yok.
Hmm, peki sen orada vatandaşlık aldıktan sonra herhangi bir böyle Türk'ün, böyle bir, bizim Türkiye'den bir doktorun böyle seni Amerika vizesi olarak görmesi hoşuna gider mi?
Hiç hoşuma gitmez. Hiç hoşuma gitmez ya. Hiç, hiç gitmez yani buradan <laughs> Şey, nasıl düşünebiliyorsunuz böyle şeyler falan diye.
Şimdi bunu söyledikten sonra nefret etti bize.
O sıra benim kafada dönenler yani aslında falan diye. Ya şöyle insan, e, mesela kendisi için düşününce tabii diyor yani neden olmasın, çok güzel bir fırsat falan ama ya karşı taraftaki insanı düşününce bunun için kullanmak hoş olmamalı yani.
En son olarak da tıpfakla ilgili biraz düşüncelerini alalım. Kapanışımızı yapalım.
Ya Tıpfak'ı ben şöyle, e, zaten hep gördüğüm ve böyle çok takdir ettiğim bir platformdu. Ve ilk defa çoğu insanla ben kongrede tanıştım. Ve hani ilk defa tanışmama rağmen insanlarla çok büyük bir destek hissettim. Bu çok hoşuma gitti. Hani herkes böyle işte ben, benim sanki kırk, kırk yıldır tanıyormuşum gibi hissettirdi herkes. Ve böyle aile olduğumu hissettim. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum bu yüzden. İkinci olarak benim giriş yolum şöyle oldu. Ben, e, Tıpfak'ı zaten böyle takip ediyordum ve yeni çıktığım hani zamanlarda böyle birazcık da hani şey peşinde olursun, etkileşim. İşte takipçi olsun, izlenme olsun.
Vay.
<laughs> Birazcık o zaman yalan yok. E, o zaman sana yazmıştım. Daha doğrusu ilk başta bir tıpfak arkadaşımızdan, temsilci bir arkadaşımızdan dedim ki ben nasıl iyi olabilirim?
Hı hı.
Hani, e, hem grubun bir parçası olmak istiyorum ama ben böyle bir aile olduğunu veya işte neler hani, e, böyle etkileşime, yani temsilcilerin sadece öğrenci olduğunu düşünüyordum ben bu arada. Sonra zaten siz doktor temsilci de sonra sanki başlattınız gibi.
Evet evet. Başta yoktu da sonradan biraz.
İlk başta yazdım bir, e, öğrenci arkadaşımıza. O da bana seni söyledi. Necip abi var diye. Sonrasında benim dedim böyle böyle bir videom var.
Oğlum motivasyonum gitti.
Ben çok iyi konuşuyorum.
Ben çok mu konuşuyorum?
Orasını bipleyeceğim.
Patlıyorsunuz zor tuttum ben kendimi.
Kanka.
Ay, siz patlıyorsunuz, oraya döneyim dedim, bulut böyle.
Sen ne uzatıyorsun?
Ben çünkü...
Bak kız o kadar söylememeye direniyor. Bak söylemeyeyim.
Oğlum hani ben bekliyorum böyle bir...
Ben de sana yazmıştım. Ya merhaba işte doktor bey, ben böyle böyle hani bu yoldayım. E, isterseniz e, öğrenci arkadaşlarıma da bilgilendirici bir video çekebilirim dedim. Senin bana tek bir mesajın var. Çok net bir mesaj. Bunun e, varsa eski mesajlarımı da gösteririm. Bana direkt şey dedi. E, yurt dışıyla videolarla ilgilenmiyoruz. <laughs> Ben dedim ki tamam doktor bey, memnun oldum tanıştım ama ileride bir şey düşünürseniz buradayım.
Ama bak ister istemez şimdi şu yaşadığımız belli başlı olaylar var. Yapacaktık. Belli başlı insanlarla görüştüm. Yayın yapacaktık. Adam FETÖ'cü çıkıyor.
Tabii canım, bir şey diyemem.
Şimdi ister istemez bir korkulu yaklaşınca direkt
Ben bu arada şey diye düşündüm gerçekten. E, hani böyle öğrencileri te- e, teşvik ediyorsunuz. Hani TÜFAK olarak destekliyorsunuz. O yüzden hani yurt dışına gitmeyi desteklemek belki olmayabilir diye de düşündüm başta.
hı hı.
Ki bu da gayet normal olabilir yani. Bunu savunuyor da olabilirsin. E, ve ben tamam dedim, olur hani sıkıntı yok falan. Sonrasında e, bundan bir iki hafta sonra bir video yayınladınız. E, şeyde collaboration'la Almanya'da doktorlukla alakalı. Ve ben sana yazdım. Hani paylaşmıyordunuz yani.
Şerefsize bak. <laughs>
<laughs> Dedim benim de o zaman falan diye. Ben de dedim par hani part almak isterim sizinle beraber falan. Ondan sonra işte sen de dedin tabii ki biz çok mutlu oluruz. Sonra zaten beraber başladık.
Arada ne yaşadım lan o iki hafta?
Ben de çok merak ettim. İki hafta içerisinde bu kadar değişim.
İki hafta içinde dolar kuru değişince <laughs> bana etkisi.
Amerika'da güzelmiş ya falan.
O zaman kapanışı
Ay.
kapanışı çok özlediği için gerçekten böyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Üzgünüm.
Evet ya, Amerika'da yok falan diye ben başlamışım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli.